Arkadaşlar buradaki ikra, ben de ikra e, şey başka hesaptan oynuyorum İk, bu ikrayı. Her neyse, bu hesaptaki anımız sizler için Dora ve Eylül'deki anılarımız gibi olacak ve ikize benziyoruz biraz. Bakın. Sadece saçlar farklı, bir de benim yanlarda şeyler var. Neyse. Her neyse arkadaşlar, biz bugün sizlerle beraber arkadaşlar bir şeyler yapacağız. Belki trolleme de yapabiliriz, değil mi? Evet, belki <laughs> yapabiliriz. Kendi kendime konuşmaya başladım iyice. Ya da kombin yapacağız, bilmiyorum. Kombin videosu yapacağım. Her iki hesaptan da. Her neyse, ben kankimi kendime kanka dedim, inanmıyorum. Omuzuma alıp gidiyorum. Ee, bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi bir yere gidiyoruz, sakin bir yere. İnsanların olmadığı yere daha çok. Aynen. Her neyse, gidelim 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 gidelim. Gidelim, size emo kıyafetler göstereceğim. Ee, kot değiller neyse. Aa. Eh. Şimdi buradan yukarı çıkalım. Yuhu yuhu. Şimdi burada kıyafet yapacağız biz. Biz derken kendim. Öteki hesaptan da. Ee, şey yapacağız kesinlikle. Ay, internet yavaş çıkıyor ka. Her neyse, şuraya giriyorum. Emo kıyafetlere gireceğim. Emo yazacağım. Kıyafetler yaza ya. <laughs> Ben kendi yazışıma tüküreyim. Aga aynı şeyden üç dört tane var burada. Emo. Aa, bakın böyle şeyler çıkıyor. Pek beğenmedim. Hmm. Şöyle göstereyim. Şöyle. Aa, bir dakika ama. Aga ya. Aradığımı bulamadım.
Face yazsam daha iyi. Face yazdım. Tek elle onunla oynuyorum. Tek elle bununla oynuyorum. Çıksana şerefsiz telefon. Ha çıktı. Reddet. Çok kişinin bana istek yollamasını istemiyorum. Şimdi bunu denesem çok kötü duruyor zaten. Ondan dolayı değiştiriyorum. Şunu şöyle fark ya. Arkadaşlar buraya da face yazıyor. Hadi. Ha, bakın bu güzelmiş. Bunu giyeceğim. Hmm. Ben de beğeneyim bari. Müp geldi. Hmm. Hmm. Ben bunu kullanacağım arkamdaki. Şimdi buraya beyaz bir tane şey ekleyeceğim. Saç ek. Ay beyaz nereden çıktı? Ahem. Saç ekleyeceğim buraya. Yazdım. Emo tarzı şeyler çıkmasını istiyorum daha çok. Bakın bu ne alaka? Bu saç kullanılmaz. Hatta hayatta sıfır kullanma kazanır. Hmm. Ha, bak bu güzel oldu. Şu saç. Bak. Neyse ben de buna bir topuzlu bir şey arayayım bari. Ha.
Saçlardan sarışın bir şey arayacağım. En altlara gidip. Aa, en alttaymışım zaten. Aa, topuz bu olsun diyorum. İki topuz olsun diyorum. Böyle. Beyaz koyacağım şapkayı tabii ki de. Şu şapkanı, bu şapkadan koyacağım. Ondan sonra gıcık oldum, takıları çıkartacağım. Hmm, taktım bir şey yokmuş ki burada. Neyse şuraya gidelim. Buradan bunu alsam mı ki? Alayım bence. Alayım alayım. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Çantam mük bu arada. <laughs> Onu da oraya koymuşum da her neyse. Bir dakika ya. Bura açık olursa göbeği açık olmuyor. Heh, böyle daha iyi. Aa, tek kulaklı olan nasıldı? Aa, bok gibi bu. Bunun yerine beyazı seçiyorum. Her şeyim uyumlu olsun diye. Ondan sonra buradan gözlük alırım belki, belli olmaz demişim. Takmayacağım gözlük. Maalesef. Um, buradan ne alabilirim? Beyaz alabilirim. Evet. Mavi al alacağım ben. Bakın şöyle. Ha bak. Bu arkasından çıkmıyormuş. Arkasından çıkan şunlar galiba. Evet. Neyse bu da güzel. Böyle de güzel değil mi? Evet. Ya ha ha ha. Belimi kırdım. Arkadaşlar herkes bana sormuştur. Kız sen nereden geliyorsun ya? Sen ne demişimdir o sırada ben. <laughs> Her neyse. Ben çanta seçeceğim. Tanta. Tanta. Bu yeni mi gelmiş lan? Daha yeni görüyorum ben. Beğenmedim ama. Çok kötü bence. Pika bank. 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 Hello bank. Bence bu bana olmadı. <laughs> Devam ediyorum. Çanta arıyorum. Arıyorum. Beyaz bir şey arıyorum ama. Bulamazsam olurum. Aa, buldum. Ama büyükmüş ya. Neyse, çantasız da güzelim bence. Başka ne takacaktım ben? Bunu takacak mıydım? Bu bok gibi. Ha, benimki bitti. Ama çok açık oldu. Benimki de açık oldu ama her neyse. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bilmiyorum, belki bu araları kanalımı kapatırım, belki kapatmam ama şey belli olmaz orası. Arkamdaki ikizimmiş gibi gözüküyor değil mi? <laughs> Yahoo! Ha, düştüm düştüm düştüm. Arkadaşlar bakın şuradan geliyorum. Aa, düştüm bu sefer. Bekle lan, oraya geliyor. Site çocuğu. Sen çocuğu. Site ile Sent'in ne alakası var ya? İkisi de aynı şeye benziyor bence. Yuhu, yahu, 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 yahu. Bak gene düştüm. Orada. <gasps> Niye orada gözük düştüm gibi gözüküyor? Her neyse. Arkadaşlar, arkadaşlar ben bunu kaydedip geliyorum. Bakayım neresi. Ee, dörde kaydedeceğim ben bunu. Mavi, beyaz, mavi aldım sadece, boş ver. Gidelim bakalım, yeni şeylere bakacağım. Face, face. Uf. Aa. Hello Kitty. Kandırıldım.
Acaba örümcek yok mu? Abi güzel. İkiz yapacağım. Şimdi kırmızı seçeceğim her şeyimi. Saçım hariç. <laughs> Kırmızı kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika. Ben ne taktım buraya? Göremiyorum, gözüm kör. Göz körlüğü başlayacak bende galiba. Bir dakika şuradan bakayım. Ha, şunu takmışım. Ha, şunu çıkar. Ha.
Telefonumu gördün mü?
Hangi telefon? Oppo.
Ha.
Hayır, şarj aletine bak.
Şeydeydi. Mutfaktaydı.
Tamam, çaldır o zaman şundan. Hmm. Arkadaşlar şu an yanımda abim var. Telefonu bulamıyormuş. Başka bir telefondan çaldıracak. Ondan telefonu verdim. <sighs> Tamam mı? Sessiz aldın değil mi? Ay, çok güzel şeyler var. <laughs> Ya çok güzeller.
Baksanıza şuna, bu da güzel. Ha bak bu da güzelmiş. Papatya. Papatya bir kralına bir. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. Tamam, sadece seviyor, seviyor, seviyor. Bu ne ya, telefon mu bu şimdi? Ya neden bu kadar çok anlamıyor? Bir dakika. Aklıma bir şey geldi. İn aşağı inin. Heh. Papatya kuralına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor. Yor. Burada ne var? Ha, biliyorum burayı ben. Buraya bakacağım. Kırmızı yazacağım. Kırmızı kırmızı şeylere bakacağım. Abim beni sinir etmek için zor oldum. <laughs> Bu ne lan? Nereye taktım ben? Ay, görmüyorum ki. Gözüm kör oldu. Ama çok az şey var kırmızı olarak ya. Ha. Açık. Ben nereden bileyim? Papatya kralına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor. Buraya kırmızı yazsam ne çıkacak acaba? Kırmızı yazacağım. Kırmızı yazdık bakayım. Oo. Ama gene çok az. Dur sadece kırmızı yazayım. Yazdım. Çok güzel şeyler var. İnanmıyorum. Anneminkini kullanma. Abi.
Hı.
Anneminkini kullanma. Onun interneti çok az çünkü.
Hmm.
Şerefsiz, ben, benim karakterimi mi oynatıyorsun?
Manyak. Manyak abi. Ya hiç güzel can yok. Çıldıracağım. Gel lan sen döveceğim. Gel sen gel. Gel lan, neredesin şerefsiz? Telefon. Telefon kafayı yedi. Nerede bu? Box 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 box. Ha, box. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Neredesin? Ya gel buraya. Gel buraya. Al sana. Ay kendimi dövüyorum ama ben. Al sana. Al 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 al. Al sana. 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 Aa! Al sana. Al sana. Al sana. Gel buraya. Gel buraya. Al sana. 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 Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Bay bay.